Şuranın tam hizasında.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta nasıl yani nasıl ee, can ve yemek aşağı iner onu göstereceğim.
Evet, burası bakın. Şuradan itibaren. Böyle kırdığımız anda elmastan kalemizi bitireceğiz. Oo, bakayım bir şurayı da kıracağız. İşte bu. İki tane boşluk olacağına göre şuradan itibaren şöyle.
İlk YouTube'a girmiyoruz.
Evet, şuradan itibaren böyle gelirse arkadaşlar canlı evimizi bitirmiş olduk.
E, Minecraft'a giriyoruz.
Oo, şunu kırmayı unutmuşum.
Ben annemin telefonunu aldım çünkü yapmayı bilmiyor.
Artık bir tanesinin kalesini yapalım bakalım şunu yukarıda. Burayı zaten birleştirdiğimiz anda cam olacak.
E, Minecraft'a giriyoruz.
Bir dakika şöyle.
Minecraft'a ilk giriş yapıyoruz.
Evet, portalın tam üzerinden geçtim mi? Evet, bakın şunu kır.
Ayağımda açıyor.
Aynen be, çok iyi bir ev yapıyoruz arkadaşlar muhteşem şekilde.
Lütfen abone olmayı, açmayı, like atmayı unutmayın.
Burayı kullanacağız.
Bu like'a on like gelirse abime ee, abimle mutlu olur değil mi?
Oo, şuraya cam dizmeye başlayalım hemen. Cam alalım, şu ön taraflara bir tane camı dizelim. Ondan sonra yukarıya doğru yükseltiriz.
İlk Minecraft'a giriyoruz arkadaşlar.
İşte bu tam cam aldık, tamamdır.
Annemin telefonunu da aldım.
Evimizi bitirdiğimizde bakalım nasıl görünecek.
Ee, BULUT ARAZ merhaba hesabına giriyorum.
Şurayı diziyorum.
Aman hesabına diyorum ya.
Aynen buraya da dizeceğiz böyle.
Dünyasına giriyorum.
Evet, ön tarafının camını bitirdik bakın.
Ee, göstereceğim. Ayağım da çok açıyor.
Çok güzel. Şimdi şurayı da şöyle yaptığımız zaman hemen burayı da dizelim arkadaşlar böyle. Evet, şimdi yukarı çıkma yeri nerede olacak? Yukarı çıkma yeri tam şu ortada olacak. Kenardan çıkacak.
İlk şöyle küçültelim şeyi.
O zaman burayı da bir uçurmamız gerekiyor camdan. Evet, bakın burayı da bitirdik.
İlk şuraya geliyoruz.
İşte bu tamamdır. Şimdi şunları şuraya dizmeye devam edersek burası cam yeri olacak ama en son burayı kırarız.
Şunu büyük yapalım birazcık. Birazcık da yapalım.
Şurayı da yükseltirsek böyle yukarıya kadar arkadaşlar orta kattan sonra.
Bu kadar. Ay.
Şimdi dizdiğimize göre şunları da hemen şöyle dizelim arkadaşlar.
Hayır, video değil. Video daha edecek.
Üç tane şöyle yükseltelim.
Ee, ayarlara giriyoruz.
Hemen burayı da dizelim.
Şu kal şu e, dün, şu videoya gireceğiz.
İki tane daha böyle yaptığımız anda burayı bitireceğiz. Bakın elmaslarımız bitti ama sandıkta zaten var ve fabrikamız da var.
Girdik.
Elmas fabrikamız da var.
Şuraya giriyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet, hızlıca yükseltelim iki tane daha.
Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kar
Evet, hızlıca diziyorum arkadaşlar iki tane daha.
E, ilerlettirelim.
Aynen böyle bakın. Oo, iki tane daha böyle hızlıca dizdiğimiz anda yukarı doğru çıkabiliriz.
İlerlesin. E, sonra klavye geliyor.
Evet.
Arkadaşlar e, yaratık spawn
Bakayım bir daha dizelim iki tane daha şöyle.
Girsin.
Hızlıca diziyorum, hazır mısınız?
Giriyor
pizzaları
Oo, burayı da dizeceğiz.
arkadaşlar.
elde etmek için
Tamamdır.
Ardından
köylüler
Buraya.
dünyası giriyor.
Ve bir tane sırası. Tamam, şurayı şöyle hızlıca kırdığımız anda sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört.
Sonra giriyor buraya klavye fareye. Dur bir yapılmasını görmedim.
Oo, burayı da bitirmeyi başardık. Şimdi şurayı da şöyle iki tane daha dizdiğimiz anda işte bu.
Arkadaşlar açıldığında sizlerle beraber olurum.
Sonunda bitirmeyi başardık. Bakın arkadaşlar. Şimdi
Evet arkadaşlar.
Tam klavye yayını kapatıyoruz.
hızlı bir şekilde aşağıya inebiliriz. Şuradan indiğimiz anda gördüğünüz gibi arkadaşlar bir dakika bakayım.
Acayip oyun. Burada oyna, oynanacak bir şey yok.
Tamamdır, burayı bitirdik. Şuradan gizli yukarıya doğru hızlıca çıkabiliyoruz bakın.
Buradan başlayalım. Peki
Çok güzel oldu. Yukarı katı böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi hızlı bir şekilde şurası cam olduğuna göre buraya bir tane daha sandıklar konulabilir, doğru. Buradan hızlıca
Tam
Klavye tab.
çatıya çıkılabiliyor.
klavyeyi kapatıyor.
Gördüğünüz gibi ve şuradan da şöyle baktığımız zaman şuradan.
Sonra kumanda giriyor.
Oo bakın.
Sonra e, giriyor.
Buradan yukarı kata çıkılıyor.
Arkadaşlar ee, benim yaptıklarımı yaparsanız oyun ayarları da olur arkadaşlar.
İşte bu bütün arkamızı tamamdır. Şuradan da zaten aşağı katını bitirdik ve meşaleleri bitirdiğimize göre çok güzel oldu bakın.
E, dur görmedim ya.
Bir tane alt katta zırhları buraya, bir tane de alt katta zırhları buraya koymayı unuttum.
Arkadaşlar görmedim. Kumanda, kumanda kontrolleri.
Hemen gidip sandığımızı alıp gelelim arkadaşlar, hızlı bir şekilde
Bakın.
Dokunma.
buraya koyalım. Evet, hepinize hayırlı olsun, gelin buraya.
Bunu geçelim.
İşte bu.
Video.
Şimdi şuraya
E,
Arkadaşlar bundan da ellemeyin.
bakayım bir evimize yukarıdan bakalım
Tatlı.
arkadaşlar durun ya, yapamadım kumanda.
şöyle nasıl görünüyor diye. Çok güzel bir şekilde. Şuranın her yerinde elmas Daha da güzel olabilir. Oo, çok iyi oldu be.
Kumanda kontrolleri kapat.
Şuna baksanıza, kale elmastan bir kalemiz oldu. Hemen şuradan hızlı bir şekilde gidersek hemen askılıklarla zırhlarla
Okey.
Şu an profile giriyoruz.
getiririz. İçeriye koyduğumuz anda kalemiz bitmiş olur.
Bunu geçelim.
Bakın
Hadi
Video.
evet, hızlı bir şekilde buradan şöyle
uygulama
Arkadaşlar bundan da
gidiyoruz
yapıyoruz.
ellemeyin.
arkadaşlar. Şuradan bakın.
Tatlı
Uygulama
Şöyle burada bakın bir
geçme falan.
yapalım.
tane askılığımız var.
Güzel kötü.
Benim böyle oluyor.
Şurada şu işte bu. İyi ki elmas fabrikası yapmış.
Uygulama yapalım.
Güzel oldu. Hemen hızlıca şu ikisini koyacağız oraya ve zırhları da ekleyeceğiz.
Ee, video.
Kalemiz bitmiş olacak.
Dur, görmedim.
Elmastan muhteşem bir kale yaptık.
Görmedim.
Video.
Gidelim buradan. Hemen şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar
Arkadaşlar bundan da ellemeyin. Tatlı geçme
Kulüpte
evlere çok yakın,
falan.
belgesi.
başkanlık binamıza da yakın.
Güzel kötü.
Evet, şuradan gidebiliriz. Şöyle hızlı bir şekilde buradan gidiyoruz. Gidelim bir şey.
Yok, dokunma.
Oo, bu nedir be? Aha.
Ay, profil.
Buraya bir tane tekne gelmiş.
Şey, videomuz
Sen mi geldin tekneyle? Şuna baksanıza arkadaşlar, buraya tekne gelmiş.
oldu.
Oo, bu kim?
Şey, güzel gökyüzü kapat.
Kalenin içinde biri var. Olamaz, kaleyi ele geçirmişler. Gidelim bakalım şöyle bir tane hızlıca.
Süslü bak grafiki kapat.
Oo, zengin. Aynen be, şuna baksanıza kaleye gelmiş.
Biraz donuyor.
Elmas kalesi yaptığımız anda gelmiş buraya.
Kapanıyor. Ee, sonra giriyor.
Olamaz, sen buraya neden geldin? Şuna baksanıza arkadaşlar, hemen kaleye gelmiş, ele geçirmiş.
Klasik yapalım.
Ben ben hep klasik
Askılıklarını da şuraya şöyle koyarsak arkadaşlar, bir
Bence bunu
yapıyorum.
tane buraya, bir tane de şuraya.
siz ya, e, hayatta kalmayı alırım arkadaşlar. Hayatta kalmam.
İşte şunu koyacağız, bunu koyacağız. Ee, şunların hepsini şöyle hızlı bir
Çünkü ümit ediyorum ki
Şimdi dokunmadı.
şekilde koyuyoruz.
e,
Askılığı alacağız.
Şey profilde.
ah, arkadaşlar oldu.
Ayakkabı, aha.
Hadi.
Ayakkabı zaten var, bunu
Şimdi
Yuppi.
şuna koyacağız.
hayatta kalma.
Arkadaşlar kalbimiz altı
Bunu koyacağız,
Oldu.
oldu.
bunu koyacağız.
Arkadaşlar videomuz bu kadar.
Muhteşem.
Bye.
Aa!